Medeniyetimizin de aslında asıl mottosu olan cennetin yolunun Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız. İkincisi mesleki eğitimi tercih eden değil, mesleki eğitim merkezine giden. 3300 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'ndaki önemli değişiklikten sonra
Sayın Bakanımız geldiği günden itibaren özellikle mesleki eğitimin geliştirilmesi konusunda çok ciddi eylemler gerçekleştiriyor. Biz de yerel yönetimler olarak bu konuda destek olmak için çaba sarf ediyoruz. İnşallah bugün bu imza töreniyle birlikte meslek eğitimi tercih eden 3000 öğrencimize 12 ay boyunca 300 liralık burs desteğini sağlamış olacağız. Amacımız Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği şekilde üreten, ihraç eden ve bu vesileyle gelişen bir ülke ortaya çıkarmak. Bunun için Konya Büyükşehir Belediyesi olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya bundan sonra da gayret edeceğiz. Sayın Bakanımıza hem Konya teşriflerinden dolayı hem de özellikle mesleki eğitime gösterdiği destekten dolayı tekrar teşekkür ediyoruz.
Hem mesleki eğitimin tekamülü hem eğitimin, marifetin mahalli müşterek ihtiyaçlarla beraber, belediyelerimizle beraber aynı noktada buluşarak desteklenmesi hepimiz aslında büyük bir sevinç oluşturdu. Ben Konyalılar adına Milli Eğitim Bakanımıza teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten insanın çevreyle alakadar olması, çocukların okurken aynı zamanda özellikle mesleki eğitimle beraber çok daha işle, çok daha öğretimle, çok daha çevreyle alakadar olması hem mesleki kapasitenin geliştirilmesi, hem verimli olması, hem esasen bireyin ve toplumun tekamül etmesi aslında da çok önemli olduğunu, Milli Eğitim Bakanlığımızın açmış olduğu bu mecranın eğitime, marifete çok büyük bir katkı sunacağını belirtir.
sağ olsunlar bugün bizi gerçekten buradan Konya'dan mesleki eğitimle ilgili yüz akıyla dönmemiz için çok önemli bir hazırlık yaptılar. Ben kendilerini kutluyorum. Çalışma arkadaşlarını kutluyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız gerçekten bir gönül insanı. Yani insanlara hizmet etmekten, onların hayatlarına güzellikler katmaktan büyük mutluluk alan ki herkese nasip olmaz bu yani. Kadim medeniyetin ana şehirlerinin birisinin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak şimdi de mesleki eğitime bu gönlünden 5000, 3000 öğrenciye 12 ay süreyle ayda 300 TL'lik burs verecek. Tabii biz burada bir modifikasyon yapacağız. Birinci modifikasyon 3000 öğrenci kabul etmiyoruz. 5000 yani 5000, asgari 5000. 5000 <laughs> öğrencimize verecek Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız. İkincisi mesleki eğitimi tercih eden değil, mesleki eğitim merkezine giden. Konya'mızda gerçekten küçük ve orta ölçekli işletmelerin en yaygın, yatayda yayıldığı en büyük hacme sahibi olan illerimizden bir tanesi. Onun için bu proje çok kıymetli. Tarım alanında mesleki eğitim merkezleri çok tanınmıyor. Genelde hep meslek liseleri üzerine programlar yapılıyor.
Sayın eski Bakan Yardımcımız, değerli milletvekilimizin konuşmasını ifade ettiği tarımda mesleki eğitim merkezlerini de bu vesileyle başlatmış olalım. Ve bu burs programından da ağırlıklı olarak tarımda mesleki eğitim merkezlerinde yer alacakları yararlandıralım. Dolayısıyla iki güzelliği bir noktada birleştirmiş olalım. İnşallah el birliğiyle valiliklerimiz, bakanlıklarımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımızla birlikte artık mesleki eğitimde yeni bir hikaye, yeni bir kalkınma hamlesini tüm Türkiye'de ve ama Konya'da bugün bulunduğumuz için Konya'dan başlatarak özellikle tarım hamlesini güzel bir başlangıç yapacağız.